Ki soru bir yarım kalmıştı. İş adamları dedik. Yani bu şekilde şantajla kafeslenmiş çok sayıda iş adamı var. Medya patronları hemen hemen hepsi dinlenmiş tek tek. İşte sızdırıyorlar.
Ben de işte bunlardan yiğitlik istiyorum.
Heh, işte onlar mesela konuştuğum zaman diyor ki biz devletin yanındayız. Recep Tayyip Erdoğan yanındayız ama korkuyoruz.
E de, onlar da bizim yanımızda olsun, tamam. Niye korkuyor?
Çünkü işte aile hayatımız, mahremimizi ortaya dökecekler falan.
Hayır canım ya, gelecek o bize, biz onu kalkıp da biz onu onları kalkıp da biz teşhir etmeyeceğiz ki.
Ne tavsiye ediyorsunuz onlara?
Onlar bize kalkacaklar sadece ne zaman, nasıl oldu, kimler tarafından oldu?
Yani illa açıktan yapmaları gerekmez.
E tabi, e tabi, tabi.
Gelip gelip devlete anlatsınlar, konuşsunlar.
Gelsinler bize bunu anlatsınlar, bilelim. Kim kimdir diye bunu bilelim. E bunu bilelim ki ona göre de biz üzerine gidelim bu işin.
Bravo, çok iyi. Bunu açıktan yapmaları gerekmez. İlgili gelirler, söylerler, öyle risk de olmaz.
Gerekmez. E tabi. Mesela şimdi bize bazıları geliyor diyor ki ben diyor televizyona çıkıp anlatmak istiyorum diyor.
Neler yaşadığını.
Tabi.
Şantajlar, kafeslemeler.
Evet. Ben de isabetli olur dedim. Yani çıkacaklar belki de bu arada. Bunları anlatacaklar.
otuz Mart'tan sonra bir şey başlar diye tahmin ediyorum.
Önce de başlar.
Başlaması lazım da evet. İşte cesaret sorunu var.
Ama işte bu, bu yürek çok önemli.
Ama Sayın Başbakanım, AK Parti içinde de, yani burada AK Parti'ye bir eleştiri getirmek istiyorum. Siz hakikaten müthiş bir cesaretle götürüyorsunuz ama AK Parti'de de var şüphesiz ama birçok milletvekili de var var görüyorum ama sayısı bana az geliyor.
Kesin, kesinlikle var. Var. Hayır hayır var.
İnşallah daha da çıkacaklar abi.
Ben o konuda rahatsızım.
Evet. Rahatsızsınız.
Evet. Çünkü o yüreği ortaya koymaları lazım.
AK Parti milletvekillerine buradan sesleniyorsun.
Evet, yüreği ortaya koymaları lazım. Bu bakan da olabilir, milletvekili de olabilir.
Evet.
O yüreğini ortaya koyacak hepsi. Çünkü gerçekleri görüyorlar. Bu bir istiklal mücadelesi ise bu mücadeleyi beraber vereceğiz.
Rahatsızsınız konuşmamalarından, çekinmelerinden.
Tabii canım.
Çok önemli bir şey.
Veya kenarından, kıyısından birisi acaba incinir mi, şu olur mu, bu olur mu? Biz, Rasim Bey, biz Allah'ı incitmeyelim.
Herke, herkes kafeslemişler. Evet.
Kul eğer adaletsizlik yapıyorsa, haksızlık yapıyorsa kusura bakmasın.
Çok önemli.
Ona hakkı, doğruyu, güzeli söyleyeceğiz. Ama tabii söylemenin şekli var, o ayrı mesele. Onun için de insanlara akıllarının alacağı şekilde konuşmak da yeri geldiği zaman gerekiyor.
Evet.
Çünkü e tabii herkes Hazreti Ebu Bekir değildir, herkes Ömer değildir, herkes Osman değildir, herkes Ali değildir.
Anladı dilden.
Hepsinin dikkat ederseniz mizacı, meşrebi, her şeyi farklıdır. E biz de bu noktada hassasiyetimizi koruyarak gerçekleri, doğruları anlatacağız ki millet bu noktada ayağa kalksın, uyansın, bir olsun, beraber olsun, iri olsun ve hep birlikte Türkiye olsun.
Cesaret tavsiye ediyorsun sen.
Sayın Başbakan, teşekkür ediyoruz efendim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Vakit ayırdınız, soruları yanıtladınız.
Ve ekranları başında bizi izleyen tüm halkıma en kalbi duygularla selam, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Efendim, e, A Haber A T V.